Herkese günaydın. Kanalıma hoşgeldiniz. Evet, biz Ömer Yusuf'la oturuyoruz şu an. Bugün evdeyim ben. Ömer Yusuf'un karnını doyurdu değil mi anneciğim? Şimdi ona bir şeyler vereceğim, peynir falan. Kendim kahvaltı yaparken. Ben de kahvaltımı hazırladım. Yumurta haşladım yine, çayımı demledim. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Bakalım bugün ne yapacağım hiç bilmiyorum. Evdeyim zaten. Dışarı çıkmam herhalde. Çamaşır asmıştım. Dün akşamdan yıkamıştım. Onları toplarım. E, renkleri atarım bir de. Öyle evin içerisinde vakit geçiririz Ömer Yusuf'la. Değil mi anneciğim? Çamaşır işlerini bugün ve yarın halledeceğim. Diğer gün en son temizlik arkadaşlar. Çünkü hep yerler toz oluyor çamaşırdan, ütüden. Ondan dolayı ben son güne bırakıyorum temizliği de. Yani evde olduğum günleri söylüyorum. Evde olmadığım günlerde zaten hafta sonu gidince Mehmet de yapıyor. Annemlerle birlikte. Öyle yapmaya çalışıyoruz bir şeyler bakalım. Şimdi kahvaltımızı yapalım Ömer Yusuf'la. El salla anneciğim. Ömer Yusuf. Bak anne. Ömer Yusuf haylazlık peşinde her zamanki gibi. <laughs> Evet, şimdi kahvaltımızı yapalım. Evet arkadaşlar, bugün yemek az bir şey vardı. Biz de doymadık. Yedik. Ama doymadığımız için şimdi omlet yapacağım. Çay demledim. Canımız da omlet çekti.
Evet, anne video çekiyor.
Ömer Yusuf da bizimle birlikte.
Evet.
Şöyle üç tane, daha doğrusu bir tane yumurtanın akı vardı. Pasta yapmıştım. Kalmıştı akı. O yüzden iki tane daha ekledim. Biraz sakarlığım da üzerinde. Kusura bakmayın. <laughs> Böyle beyaz peynir ekliyorum. Güzel oluyor beyaz peynirli omlet. Seviyoruz. Şimdi tavamın altını yakıyorum. Tereyağı ekledim tavamın altına. Üstüne daha doğrusu. Şöyle peynirleri eziyorum iyice. İyice ezelim. Evet, şimdi tereyağı eridi. Bu şekilde omletimi yapıyorum. Peynirlerim biraz iri olmuş. Tam ezememişim. Olsun, sıkıntı değil. Şöyle çok bastırmadan tavaya şöyle eziyorum.
Göz nerede? Göz burada. Burun nerede? Burun burada. Ağız nerede? Ağız burada. Tamam, sıkıldım, farkındayım.
Evet, şimdi omletim pişmeye hazır.
Farkındayım. Tamam. Tamam. İ, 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 i. Al. Am. Am. Al Ömer Yusuf. Yok yok. Al, hadi oğlum.
Biber de ekeyim mi az bir şey? Pul biber ekeyim mi biraz üstüne? Eriş pul biber.
Olur olur bence. Çocuğa vereceğiz mi? Çocuğa vereceksek götürün.
Bir şey olmaz zaten, acı değil ya.
Ya olur mu? Canı çekiyor, istiyor.
Kenarından veririz.
Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Ee, bugün böyle birazcık atıştırmış olduk. Çok fazla bir şey yapmadım. Ömer Yusuf da şimdi babasıyla birlikte oynuyor benim yanımda. Ben de şimdi video editleyeceğim. Ondan sonra Ömer Yusuf'u yatıracağız tabii ki her zamanki gibi. Ömer Yusuf yaramazlık yapıyor çünkü durmuyor. Çok fazla Ömer Yusuf dedim, farkındayım. <laughs> Bazen öyle oluyor, kusura bakmayın artık. Bu arada saçlarımda da bayağı bir beyaz çıkmış şu anda. Fark ettim kameradan bakınca. Boyarım artık en kısa zamanda, vakit bulursam, müsait oldukça boyamaya çalışıyorum İnşallah. Çok fazla beyaz çıkıyor bende ya. Nedense anlamıyorum. Yani erken yaşta saçlarım beyazlamış oldu. Nedense anlamıyorum. Bilmiyorum ama neyse artık kısmet nasip. Bu arada orkidem de bayağı bir güzel açmış. Açıyor. Daha doğrusu açmak üzere. Göstereyim hemen size. Şöyle. Bayağı bir güzel görünüyor. Şuradan çok odaklamıyor ama şu an kamera tam netlemedi. Evet, şu an böyle tomurcuklar. Bunlar çiçek olacak arkadaşlar. Şurada da var. Böyle bayağı bir güzel. Ömer Yusuf da burada hiç durmuyor. Şimdi onu yatıracağız. Ömer Yusuf, nerelere gidiyorsun anneciğim? Neden öyle yapıyorsun annem? Gelsene. Gel annem. Bakın oraya girmeye çalışıyor. Ömer Yusuf gelir misin anneciğim? Böyle gel annem, böyle. Ömer Yusuf gel gel. Gel annem. Gel gel, yaramaz. Gel.
Evet, hiç durmuyor gördüğünüz gibi. Ömer Yusuf'un her zamanki hali. Aşırı yaramaz bir çocuk. <laughs> Dermişim. <laughs> Normal şu an hareketlenme döneminde. O yüzden e, daha yürümedik ama niyeyse yürümesini biraz geç yapacak gibi duruyor. Kollarından tutunca yürüyor ama tek başına kalkıp da cesaret bulamıyor. Birazcık tembeliz o konuda. Neyse artık geç olsun güç olmasın. Evet, Ömer Yusuf ağlıyor. Şimdi ben videomu yapayım. Mehmet de ona baksın, sonra onu yatıralım. Videomu sonlandırıyorum burada arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.